Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle aynı videodan LOL bebeği açacağız.
LOL bebeği açacağız. Evet, bir tane LOL, bir tane de slime'ı kafeden squishy açacağız. Hadi bakalım.
Ay, fermuarını açamıyorum.
Aç bakalım Ilgar'cık. Fermuardan aç bakalım.
Makas mı gerek? Ben açarım. Dur. Ben açarım. Neredeyse oldu. Neredeyse oldu.
Şu taraftan bak. O tarafı gözü.
Gidiyor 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 açıyor.
Gidiyor mu oradan?
Ben bu taraftan açamadım da aç.
Ha, tabii ya. Şuradan açacaktık.
Bak, biraz önce sana diğer tarafından da açıyordun onu zaten. Çek çek.
Hadi bakalım.
Bakalım ha gayret, ha gayret ol. Ol. Çok zormuş ya. Ay. İlk çıkartma çıkıyor.
Geliyor mu?
Geliyor. Biliyor musun, bunun içine su koyuyoruz.
Evet.
Aa.
Simleri var değil mi? Su koyup içinde.
Aa, ne yapacağımızı biliyorum. Paketler ve bir tane daha paket. Şimdi bunu açmamız gerek ama nasıl açacağım? Aa, tabii ya. Tam açmamız.
Bir fermuardan mı var?
Evet. Alt kısımda bir fermuar daha var. Alt kısımda bir fermuar var. Bu lol bebeği açmakta birazcık zorlanıyorum.
Biraz zor. <laughs> Bir yerden çıtlatıverin şeyini. Kaysın. Heh, şimdi.
Heh, tamam. Ben açayım baba.
Evet, sen aç anneciğim.
Teşekkürler.
O ilk şeyi attırmak gerekiyor bir.
Şey, şöyle kessek.
Ondan sonra rahat gidiyor.
Hayır, kesmeyeceğim.
Buraya gitsin. Devam et. Gel.
Bir baban çıtlatsın bir tane daha.
Ben oraya sana bir
Şuradan ben keseyim.
Heh.
Heh, teşekkürler.
Heh.
Heh, şimdi oldu. İşte açtım.
Hadi bakalım.
Bunun içine su koyacağız sonra. Bunlar böyle sihirli. Aç bakalım.
Bunda kıyafet var sanırım.
Hadi bakalım.
Bebek nerede ya?
Ve evet, bebek en büyük olanın içinde.
Hadi tahmin edelim mi hangisi çıkıyor?
Tahmin
Etmeyelim mi?
etmeyelim et.
Etmeyelim, tamam.
Şundan alayım. Bir tane gövde çıktı.
Wow, bebiş çıktı galiba.
Aa, ben bunu biliyorum. Bu şey, şu olmalı. Dur hemen. Evet, ben bunu biliyorum. Bize bu çıktı.
Aynen öyle, bize o çıktı. <laughs> Neymiş ismi?
Aa, anne, anne bak, anne bak.
Prezi. Wow.
Wow.
Ilgar, sen bunu istiyordun.
Hı hı.
Değil mi?
Evet.
<laughs> Ne kadar şanslısın. Bunu bir şeyde, videoda Ilgar izlemişti. Çok hoşuna gitmişti. O diyor için emziği var dedim. O dedim sakız dedim, balon dedim yapmış dedim, şey yapıyor, şişiriyor dedim. Ama dedi emzik gibi de dedi olabilir.
Takamıyorum ama
Kafasını takın şimdi. Devam edelim sonra şeyi. Neymiş ismi? Prezi. Prezi su fışkırtıyormuş sadece Ilgar'cığım.
matarası çıkacak mı acaba?
Tabii ki. Takabildin mi?
Taktım. Ucu da o kadar sert. Dur, taktım anne.
Tamam tamam, ben sadece göstermek için aldım. Böyle altınlı çorapları var.
Bundan ne çıkacak acaba? Sanırım buradan.
Saçında simleri var.
Aa, iki tane ayakkabı çıktı.
Değil mi? Tak bakalım, giydir ayakkabılarını da.
Çok sert ayakkabıları.
Şimdi bu ilk şey ya. <laughs> İlk giyim ya. <laughs> Giydikçe açılır. <laughs>
Heh, tamam.
Genişler o genişler.
Giydikçe genişler.
Bir lol bebeğim daha aldı. Yaşasın.
Yaşasın.
Suya girebiliyor.
Evet. Oldu mu?
Hayır.
Destek verelim mi?
Hayır.
<laughs> Evet.
Kafa çıktı bu sefer. Bakalım ayakkabılarını da görelim.
Şimdi bu.
Wow, çok süslü ayakkabıları. Çok güzel.
Bundan ne çıktı? Aa, bundan ne çıktı? Anladım. Bunu şöyle ayakta durdurmak için kullanıyoruz.
Evet. Öyle mi?
Böyle takılıyor ama ben takamıyorum.
Bakayım.
Sen tak anne. Balonu var.
Şunun yerine oturtacağız önce.
Burada.
Hı? Hı, şu.
Hı. Hı.
Sonra bunu.
Yok.
<gasps> Hediye paketi var bunun.
Wow!
Hediye paketi var bunun.
Evet. Bu böyle küresi.
Ay, kafası çıktı gene. Böyle de kıyafeti var.
Kıyafeti de var. Giydir bakalım. Ay çok güzelmiş Ilgar. Bu bir çanta gibi düşünebiliriz bunu.
Bir tane daha var.
Sanki hediye paketi çantaymış gibi. Değil mi?
Bir tane daha var anne. Paketten.
Bu matarası çok güzelmiş.
Wow, gerçekten de öyle.
Balonu hemen takabilir miyim acaba?
Şunu kıyafetini giydirmeye çalıştım ama giydiremedim tek elle bir yardım.
Öyle giyinmiyor ki zaten.
İşte tek tek elle giydirmeye çalışınca olamadı. O yüzden sen yardımcı olursan sevinirim.
Bak anneciğim.
Bu da matarasıymış.
Bunun böyle giydiriyorsun kolunu böyle. Tabii şimdi şöyle. Buradan böyle giydiriyorsun. Sonra da şöyle açıyorsun, açıyorsun. Bak anne. Bakın şunu böyle açıyorsun. İyice arkaya gitmesi gerek. Ama çıkmaması gerek diğer kolun. Ki
Hadi bakalım.
işte elbisesi oluyor. Tabii çok çabucak çıkıyor, anladınız mı? Gelelim sim içimde kal.
<laughs>
İşte kıyafeti giyindi.
Bakalım.
Tata.
Wow, gerçekten çok şıkmış.
Bir balonunu ağzına.
Balonu da tak. Sakız çiğnemiş, balon yapmış.
Hoppala.
Bakalım öyle de. Balonun haline.
Tabii gövdesi çıkıp da taksak daha iyi olur.
Ha, evet bak o da bir yöntem.
Dur, eşyalarını da takayım anne.
Tamam.
Öyle gösteririm.
Evet.
Bir tanesi oluyor.
Çok güzel.
İki tane oldu.
Ama ben şunun çıkacağını hiç tahmin etmemiştim. Çok güzel bir hediye paketi, çanta gibi düşünebiliriz onu. Güzel olmuş o da, değil mi? Ben o videoda hatırlamıyorum. Öyle çıkıyormuş demek ya Ilgar.
Çıkıyormuş.
Bir bardak gibi bir şey de şey yapalım da. Şuna doldur sen de. O sırada açarsın.
Bak şimdi tata.
Şuna da doldur, o tıpası var. Wow! Şahane! Bakar mısın?
Çok havalı. Oh, oh, oh.
Ay affedersiniz.
Düşüyor. Takamadım çünkü tam.
Affedersiniz. Yok sen güzel taktın da ben şey yapamadım. Ben düşürdüm.
Evet.
Gerçekten çok güzelmiş. Şimdi buna sen daldır bakalım bir şeyini. Onu değil, şunu. Su dolduralım. Bir suyunu içirelim bakalım.
Hı.
Al bakalım, su içir birazcık.
Ama önce bunu çıkartmalıyım.
Şöyle içir. Yatır böyle.
Heh.
Sok ağzına, ondan sonra. Biraz daha içirmen lazım.
Hoppala.
Evet. Biraz daha şey yap. İçinden doldur.
Sakın.
Ama şöyle kafasını
Yaptım.
Kafasını yatır ki dökün şey olmasın.
yatıracaksın.
Çünkü bir şey var orada.
Doldurman gerekiyor. Daha bayağı doldur.
Dolmamış bak, hiç olmamış. Sık. Bırak içinde.
Dışarıda sık, içine sokunca elini bırak.
Heh. Şimdi tekrar sık. İçeride bırak tekrar.
Şimdi getir.
Tamam. Şimdi yatır bakalım, sık ağzına.
Koy bakalım ağzına. Ağzına iyice yerleştir, öyle sık. Sok, sok içine sok. Heh. Şimdi sık bakalım, doldur suyu.
Evet. Evet.
Devam edeceğiz biraz daha uzat. Şimdi parmağını çıkart onu. Sık şimdi onu. Bunu sık.
Sık, doldur, su doldur yani tekrar.
Sok içine. Sakın bırakma. Şimdi içindeyken bırak.
Şey yaptı.
İçine sokunca bırak parmağını, tamam mı? Tamam, şimdi bir daha getir, doldur bakalım al suyu bebeğe.
İçirelim biraz daha.
Doldur. İç, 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 iç. Daha lazım.
Bakayım.
Bak ben gösterebilir miyim?
Affedersiniz arkadaşlar.
Yaptı yaptı.
<laughs> Onu yaptırmayacaktık da.
Bir dakika. Bir dakika. Bak.
Yaptı baba, yaptı.
Yaptı da ben başka bir şey, babam başka bir şey göstermek istiyor da onu şey yapmaya çalışıyoruz.
Dışarıda sıkıyorsun önce, içi boş, içinde dolduruyorum.
Bakın anne. Rengi değişti bunun.
Yok, renk değiştirme özelliği yok bizimkinin. Sadece şeyi var. Su fışkırtma özelliği var.
Sakızını birazcık soğuk suya batıralım.
Olmadı mı?
Olacak, olacak. Olacak da.
Ben bir büyük olarak becerirsem çocuklar yapıyordur büyük ihtimalle de.
Bunu bana ver. Yap. Dur.
Bir kere daha doldurayım mı?
Evet yap.
Hı.
Bir bakalım.
Buyurun efendim.
Kafasına bak bakalım Ilgar.
Al kaldır bakalım ya.
Salla bakayım bir.
Saçlarına bak, saçlarına.
Saçlarımın kafasının içi su dolu. <laughs> Şuna da dolduralım bardakla. Bir saniye arkadaşlar, durduralım biz bir onu dolduralım şeyini.
Ben doldurup gelirim.
Hay. Bunu.
Evet, bunun da içine arkadaşlar böyle su şey yapınca böyle bir kar küresi oluyor. Sok bakalım Ilgar içine.
Dur bakalım.
Girdi mi?
Ayakkabı giymedi.
Bakayım ben.
Dur ben yapayım.
Evet.
Hediye paketi mi?
Şu şekilde hediye paketini de koy bakalım.
Şuraya koyayım en iyisi hediye paketini de.
Hı hı. Kapatır mısın?
Tabii ki. Ben kapatayım.
Kapat.
Hı, buradan.
Hı hı. Gösterelim.
Hı.
İşte böyle. LOL Winter Disco kar küresi.
Ah. Ah. Anne.
Evet. Hadi şimdi bu de bunu açalım. Söyle.
Anneciğim, aslında bu kar küresinin içinden şey de çıkmalıydı. Dur bir dakika.
Kardan adamı diyorsun. O ayrı bir şey. Liller o.
Heh.
Onu lili alınca üstüne koyuyorsun.
Hadi şunu açalım.
O da kardan adam.
Ayarladım ben onu. Aç burada.
Aa, tamam, bu da aç.
Hadi bakalım. Slimy Cafe'nin neyi çıkacak?
Aç aç.
Açıyorum.
Yırt yırt kızım yırt.
Yırt yırt. Aç onu.
Aa, tamam açıyorum.
Yırt çocuğum bir aç yani.
Açtım anne. Aa, nasıl acaba?
Wow.
Nasıl acaba? Anne bak, sıkışı.
Squishy.
Bizimki de mor slime.
Vay, tam Ilgar'ın sevdiği. Wow. Koy bakalım. Koy üstüne.
Kesmem mi gerekiyor?
Aha.
Kesmek mi gerekiyor?
Dur ben yapayım.
Slime. Şunu kesmen gerekiyor.
Kesmem gerekiyor, tamam.
Baba, biliyor musun? O slime'ı üstüne koyuyoruz. Anladın mı?
Böyle jöle gibi oluyor babası.
Şimdi gösterirseniz anlayacağım.
Çok yavaş sönüyor.
Bir dakika arkadaşlar, açacağım ben bunu size.
İyice yoğurarım.
Yoğur bak.
Ben de çıkar.
Evet, al kendin çıkar kızım. Ben
Ay, oha.
Hadi çıkar bakalım Ilgar'cık.
Hiç de yere bulaşmıyor. Ama çok soğuk.
<laughs>
Ama çok soğuk.
soğuk derken o kadar. Evet, yakala şimdi. Aç avucunu.
Açtım. Baba, slime geliyor.
Al, al bunu elimden, al kızım. Al, al.
Aldım.
Heh, hadi bakalım.
Şimdi hemen
Yap jöleni. En heyecanlı yerine geldi. Nasıl yapıyorsun?
iyice yaydırıyorum slime'ı.
Evet. Evet.
Ve
Şöyle koyayım.
bak bırakıyorum.
Böyle. Sonra ne yapıyoruz?
İyice bastırıyorum.
Hadi bastır bakalım. Bastır, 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 bastır.
İyi.
<laughs>
Baba bak.
İyi.
Çıkıyor.
Ve böyle kolayca çıkabiliyor.
Slime çıkabiliyor. Oynamak istiyorum biraz slime'la.
İşte bu da böyle bir squishy slime
Ha, bunu ötekiler aldı.
oyuncağı arkadaşlar.
Anne bu hiç slime bulaşmıyor masaya.
Evet, güzel bir slime'mış değil mi?
Anne dur bir dakika. Şöyle bir şey yapacağım.
Nasıl yapacaksın? Onu da jölesi olarak dök bakalım. Bu da Slimi Cafe Squishy ve Slime'ı. Arkadaşlar bizi izledikleri için teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Yeni videolarımızı izlemeyi unutmayın. Bye.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.